Çocuklar Anadolu'nun en eski geleneklerinden tekne orucu için iftar programında buluştu. Kağıthane Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda çocuklar için gösteriler düzenlendi. Patlamış mısır ve pamuk şeker dağıtıldı. Ortaya ise işte renkli görüntüler çıktı.
Çocuklar Anadolu'nun en eski geleneklerinden tekne orucu için iftar programında buluştu.
Olmaz ya. Şöyle güzel süsleyerek bir vedaya. Süslü püslü bir veda.
Kağıthane Belediyesi tekne orucu tutan çocuklar için iftar programı düzenledi. Çocuklar öğle ezanı ile birlikte orucunu açtı. Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin çocuklarla yakından ilgilenerek onlarla sohbet etti.
Oruçlarını açtılar az önce çocuklarımız da ve her birisi de aslında Ramazan'ı tekrar kendi iklimlerinde yaşamış oluyorlar. Az önce bir evladımız geldi. Başkanım dedi, her Ramazan'da böyle yapacak mıyız dedim. Her zaman yaparız, her Ramazan'da da. O yüzden büyüdüklerinde kendileri için bir hatıra olmuş olacak ve bu gelenek bundan sonraki süreçte sürekli devam etmiş olacak.
Palyaçoyla Hacivat ve Karagöz oyunlarının ardından çocuklara patlamış mısır ve pamuk şeker dağıtıldı.